Bisiklet kullanmayı çok küçük yaşlarda öğrendim ve bisiklete oldukça hakim olduğumu düşünüyorum. Ve bize öğretilen o zamanlarda bisiklet için ön freni sıktığın zaman bir anda sıkarsan ön freni bisikletin kapaklanıp şöyle tepe taklak düşeceği idi. Sonra motosiklet almaya karar verdikten sonra motosikletleri araştırırken önüme çok video düştü. İşte trafiktir, motosiklet kullanma teknikleri vesaire. Onlar konusunda da bir sürü video izledim ve gördüm ki eğer ön freni sıkarsan, ön fren şu, gaz da burada, ön fren de burada. Eğer gidon yani direksiyon, gidon deniyor. Böyle ise tepe taklak düşersin. Böyle ise tepe taklak düşersin. Ama düz ise sıkarsan motoru yavaşlatırsın. Ona çok dikkat etmek gerekir diyorlardı. Şimdi onu bir test etmek istiyorum. Arka frenle yavaşlarmışsın, ön frenle dururmuşsun. Bu motosiklette de kombi brake denilen freni sıktığın zaman önü sıkarsan arka %30'u, arkaya sıkarsan ön %30'u beraber sıktığı için biraz daha güvenli olduğunu söylediler. Bu kombi brake'i denemeye karar verdim. Arka frenle, tekrar ediyorum, yavaşlarmışsın, ön frenle dururmuşsun. Ve ön freni sıktığın zaman motosikletin amortisörleri vasıtasıyla şöyle bir öne doğru gidermiş bu motosiklet ama arkası böyle gork diye kalkmazmış. Dikkat edeceğimiz nokta ön freni sıkarken direksiyonun gidonu yani böyle olmaması. Kamerayı arkadaşıma devrettim. Ben şimdi test etmek için arabaya kapalı alanda gideceğim ileri kadar, sonra fren yapa yapa geleceğim. Biraz gideyim şöyle. Şu anda elim arka frende. Arka frene asılıyorum. Asıldım ve durdum. Ama tabii çok yavaştım. Biraz gideyim. Gelirken ön frenle duracağım. Şuradan döneyim. Biraz da hızlanayım da iyi düşeyim sonra. Şimdi elim ön frende. Niye böyle bir şey yapıyorduk unuttum ben ya. Ön freni sıkıyorum ve bir şey olmadan durdum. Bir de o tarafa gideyim, şu taraftan geleyim.
Hatta ikisini birden sıkarsan herhalde daha iyi olur. Bir deneyeyim. Ben bir de denememiştim bunun frenlerini. İyi olur, iyi olur. Denemem. Biraz hızlanayım. Elim şeyde, direksiyon düz. İyi durdu mu Özkan abi? Durdu değil mi?
Evet.
Bir daha gideyim şöyle, bir daha geleyim. Ama 20 ile giderken bu. Hani araba testleri de 30'la yapılıyor ya. Arabayı çarpıştırıyorlar, 5 yıldız alıyor 30'la giderken. Ben de 20'ye anca götüm yedi. Biraz kuştan çıkarsam, inersem. Ön freni sıkacağım. Şu anda 35 ile gidiyorum. 30'a düştüm. Ön freni sıkıyorum. Ve hiçbir şey olmadan durdum. Evet. Yani eğer direksiyon böyle olursa herhalde düşerdim.